Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Keyfiniz bol olsun. Benim keyfim çok şükür yerinde. E, tatilimi de yaptım, geldim ama gelirken de bir sürü çiçek getirdim kendime. Ve size onları yerleştirmeden bir aradayken göstermek istedim. Şöyle şuradan başlayayım. Bazıları iç mekanda kalacak, bazıları dışarıda kalacak türler. E, mesela bu Atatürk çiçeği. Bunu arkadaşlar ben içeriye alacağım. Ama normalde ılıman iklimde dışarıda da büyütülebilen türlerden bir tanesi. Şöyle devam edelim. Burada sıklamenler var. Sıklamenler dış mekan bitkisi. Zaten soğuktan da etkilenmiyorlar. Gayet güzel bir şekilde açmaya bir kış boyunca devam ediyorlar. Sıcağı sevmiyor onlar. Kasımpatılar da öyle arkadaşlar. Bu krizantemler sıcaktan hoşlanmaz. Böyle kış çiçekleri bunlar. Kışın çok güzel çiçeklenerek sizi sevindirirler. Bunlar da dışarıda kalacaklardan. Şöyle devam edelim. Burada menekşelerim var. Size menekşeleri de şöyle tek tek göstermek istiyorum. Bunların arkadaşlar bakım bilgisini de yakında vereceğim. Şöyle tek tek göstereyim size. Hepsi harika, ayrı tonlarda. Ton ton aldım, böyle renk renk bunlar vardı. Herhalde daha farklı renk olsa daha fazla alırmışım. Kaç saksı almışım? iki burada. iki, dört, altı, sekiz burada. on tane almışım arkadaşlar. Burada cam güzeli var. Tabii menekşeler iç mekan biliyorsunuzdur zaten. E, cam güzeli de iç mekanda büyüyecek türlerden. Çünkü bizim iklimde e, dışarıdaki soğuklara e, dayanamaz bu türler. Şurada hostes var. Hostes de öyle arkadaşlar. Hostes de yine içeride büyüyecek türlerden. Şöyle size yaprak formatında göstereyim. üç tane almışım. E, pembeli, e, beyazlı, bir de böyle kırmızı yeşilli. Üçünü bir araya dikeceğim. Üçü bir arada kombin çok güzel oluyor. Saksıda çok hoş duruyor. Burada siklamenler var yine. Bunlar dışarıda kalacaklardan. Ve gelelim buraya. Evet arkadaşlar, bunlar e, çok beğendiğim türler. Bambu orkidesi. Kendime iki tane de bambu orkidesi aldım. E, şurada da var. Aslında bu bambu orkideleri e, diğer orkideyle bakımı aynı olan türler. E, tek farkı şöyle toprağını göstereyim. Alttan böyle daha e, hızlı yavrulayan türler. Yani bambu orkidesini ben aslında diğer orkideye oranla daha çok seviyorum. Daha fazla yavrular elde ediliyor bundan. Toprağı da biraz daha farklı görüyorsunuz. Şöyle de yine uzaktan bir göstereyim size. Harika da açmış durumdalar. Gelelim burada curcuma. Evet, bu curcuma çiçeği arkadaşlar, ben de aslında bu çiçekle ilk defa tanıştım. Şöyle de göstereyim size çiçeklerini ve tomurcuk dolu geliyorlar yeni yeni. Ve yaprak formatı o kadar hoş ki böyle çizgileri var, e, dikine uzun, böyle şey dua çiçeğinin yaprağı gibi dikine dikine çok hoş bir formatı var. Yaprak formatı da benziyor ona.
E, ve dipten de çoğalışı da aynı onun gibi çoğaltılabilir. Bakın arkadaşlar, yeni yavrular da geliyor. E, bence çok bereketli bir çiçek bu. İnşallah bununla anlaşırız. Bunun bakım bilgisini e, gözlemlemeden, deneyimlemeden ama size veremeyeceğim. İnşallah ilerleyen zamanlarda bakım bilgisiyle de e, önce çiçeği tanıdıktan sonra geleceğim yine. Şöyle biberiye aldım. Bu zaten dış mekan. Şurada arkadaşlar gardenyalar var. Gardenyalar tomurcuklara binmiş durumda, bir kocaman bir gardenya. Normalde gardenyalar e, ılıman iklimde dışarıda büyür. E, ama tabii bizim iklimde dondurucu soğuklara dayanamayacağı için içeriye alacağım. İçeride zaten mandevilla var. Mandevillanın bulunduğu yer çok iyi. O memnun. Bu da büyük ihtimal memnun kalacaktır. Şurada barış çiçeği var. Salon için aldım. Şurada da bir deve tabanı var. Deve tabanı arkadaşlar o kadar çok pahalıydı ki. Çok büyük olanlar beş yüz altı yüz T L'ydi. Ya ben çok büyük almak istemedim. Nasıl olsa büyüyecek yani. Görüyorsunuz bu da küçük değil yine. Yine güzel gelişmiş durumda. Bir de kendime deve tabanı aldım salona. Şurada yine gardenya var. Gardenyanın size şöyle çiçeğini de göstermek istiyorum. Çok güzel açtı. E, gardenyanın çiçeği fulle aynı kokuya sahip. Arap Yasemin'in kokusuna da benziyor. Mis gibi kokan türler bunlar arkadaşlar. Görüyorsunuz çok güzeldi. Kocaman olmuş, gelişmiş durumda. Şöyle şöyle gelelim şuraya. Rex Begonya. Bakar mısınız ne güzel açmış bu. Bunun e, açmış hali de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bilmeyenler için Rex'in yapraklarını da şöyle göstereyim. Bir tane de Rex Begonya aldım kendime. İnşallah o da yeni yerinde sağlıkla büyür arkadaşlar. Şöyle devam edeceğim. Şurada yine gardenya var. Şurada açelya var. Evet, açelyalar da normalde ılıman iklimde dış mekan bitkisidir arkadaşlar. Açelyalar havayı sever. Tabii ben e, dışarıda büyütmeyi düşünüyorum ama yine de dondurucu bir soğuk gelin, gelirse şayet diye de düşünmüyor değilim. O yüzden şöyle yaptım. Birkaç tane aldım. E, bir tanesini içeriye yedekleyeceğim. Diğer şu büyük olanı dışarıda bırakmayı düşünüyorum. İnşallah kışı sağ salim atlatır. Çünkü dışarıda e, açelyalar da daha sağlıklı büyüyorlar. Şurada sansevieria var. Arkadaşlar sansevieria da çok güzel yavrulamış, gelişmiş durumda. Bir tane de sansevieria aldım kendime. Şöyle devam edelim. Şurada kahve çiçeğiymiş bu arkadaşlar. Ee, bunu da orada sordum. Öğrendim, bilmiyorum. Ee, nasıl bir tür, nasıl anlaşırız. Bunu da yine gözlemleyeceğim. Ee, büyük ihtimal bu içeride büyüyecek zaten. İçeride rahatsız olursa şayet e, tabii dışarıya mecbur alacağım. Bunu da gözlemleyeceğiz. Bakalım nasıl çiçek açacak, onu da hiç bilmiyorum.
Şurada da arkadaşlar bambu aldım. Bambu çok sağlıklı görünmüyor şu an için ama e, çünkü orada çok yoğundu bambular. Hepsi birbirine sıkış sıkış olmuşlardı. Burada e, içeriye alacağım tabii, burada çekim için getirdim ama ben de içeride daha sağlıklı olabileceğini tahmin ediyorum. <clears throat> Pardon. Ve size e, yeni e, gelişmiş güzel ilerleyen videolarda haliyle de e, hem bakım bilgisiyle hem de yeni görüntüsüyle göstereceğim. Şurada da taşlar koydum, kurdele taktım, süsledim, püsledim bambumu. Bu şekilde getirdim arkadaşlar. Evet, çiçekler böyle. Bunlar şimdi artık yeni evin üyeleri. Sağlıklı büyüsünler inşallah arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Sağlıkla ilgili sorunları varsa Instagram adresinden resmin atıp gönderebilirsiniz. Bilgim dahilinde yine yardımcı olmaya çalışırım. Videomu da beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basıp abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, bol çiçekli günleriniz olsun.